İyi akşamlar değerli futbol severler. Bu güzel havada enfes bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Valhalla. Bak amına koyayım bak.
Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve taraftarlar müthiş bir coşkuyla tezahüratlara başladı.
Yine Valhalla'da görüşmek üzere. Kulübü Pakistan'da.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Yorumcu koltuğundaysa değerli arkadaşım Ertem Şener oturuyor. Bugün hep birlikte keyifli bir Rivals maçını takip edeceğiz. Bütün stadyum ayakta ve artık yavaş yavaş sözü takımlara bırakacağız.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet bu arada geliyorlar.
Ve maçın henüz başında gol perdesini aralıyorlar.
Valhalla öne geçti.
Anderson Talisca. Ve şimdi top karşı takımda. Mbomo. Etkili bir pas olabilir. Rakip takım bu atağın gelişmesine izin vermiyor.
Savunma iyi pozisyon aldı ve rakibin atağını kesmeyi başardı.
Brown. Kerem Aktürkoğlu topu En-Nesyri vurursa gol olur. Ve bu top gol olabilir.
Talisca vursun öyle gol olsun.
Gol, gol, gol! Kaleci kalesinde değildi ve bu hatayı affetmedi. Şimdi skorda eşitlik var. 1-1.
Anderson Talisca.
Mead. Mead topla birlikte ilerleme fırsatını değerlendiriyor. Çok kritik bir müdahale. Arkaya doğru topu havalandırıyor. Takım arkadaşlarına doğru ortasını açtı. Tehlikeyi uzaklaştıramıyor. Ve pozisyon fırsatını değerlendiremiyorlar. Rakibe yerinde bir müdahale geliyor. Fred. Anderson Talisca. Ve bu pasın geçmesine izin vermedi. Harika bir çalım. Aradan iyi bir pas gönderdi. Payol. Şutu engelledi fakat top rakipte ve tehlike sürüyor. Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı. Nelson Semedo.
Anderson Talisca. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor.
Dikkatli davrandılar ve tehlikenin daha da büyümesini önlediler.
Ödegaard. Fred topu kaptırıyor. Pedro Porro. Ödegaard. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Güzel plase ama top direğin hemen üstünden dışarı çıktı. Çerçeveyi bulsa büyük tehlike olabilirdi. Yusuf En-Nesyri. Marco Asensio. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Top dışarıda. Taç kullanılacak. Skriniar. United topun hakimiyetini kaybediyor. Fred. Nelson Semedo. Anderson Talisca. Üçüncü bölgede sabırla pas yapıyorlar. Beraberlik devam ediyor.
Şu anda topa hakim olarak bir boşluk arıyorlar.
Anderson Talisca. Anderson Talisca. Anderson Talisca. Şimdi topu rakibe kaptırdılar. Juan Roman Riquelme. Juan Roman Riquelme. Mbomo. Sabırlı biçimde paslaşarak en doğru fırsatı arıyorlar. Topun gittiği yerde Juan Roman Riquelme. Ve ceza sahasında müdahaleyle topu kazanıyor. Topun hedefinde En-Nesyri. Ve top ağlarda. Maçta öne geçiyorlar.
Brutality!
Gole bir kez daha bakalım. Çalışılmış bir kontratak izlediğimizi düşünüyorum. Ardından topla buluşan oyuncu baskıya rağmen soğukkanlılığını koruyor ve düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Mi topu hücum bölgesine doğru sürmeye çalışıyor. Orta bekleyen arkadaşları var. Ve bu müdahaleyle atak sona eriyor. Şimdi top sürmek için bir fırsat buldu. Kerem Aktürkoğlu golü atacak mı?
Bağlı.
Ve top ağlara gidiyor. Goller arka arkaya geliyor.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim. Kontra atağı o kadar güzel uyguluyorlar ki bunun ardından kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncuysa bu fırsatı kaçırmıyor. Rahat bir gol.
Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor. Ve hakemin düdüğüyle maçın ikinci yarısı başlıyor. Juan Roman Riquelme yerinde müdahaleyle topu tehlikeli bölgenin dışına gönderiyor.
Tehlikeyi önledi.
Ve şimdi bir kontratak şansı. Ve önemli bir kontratak fırsatı kayboluyor. Mbomo. Mead. Payor bu topu hareketlendi. Şimdi farkı indirebilir. Savunmanın hamlesi başarılı. Top karşı takıma geçiyor. Topu gönderebileceği uygun arkadaşları var. Rakibin hücumunu keserek topu kazanıyorlar. Mbomo. Şimdi hızla atağa çıkıyor. Ödegaard ve top ağlarla buluşuyor.
Ev sahibinin golü.
Maç yeniden başlarken skor 3-2.
8 numara Martin Odegaard.
Fred. Anderson Talisca. Edson Alvarez. Ceza sahasında çok temiz bir müdahale. Ve şimdi karşı hücum gelebilir. Ve şimdi rakibin arkasında bıraktı.
Anderson Talisca. Hakem yardımcısının uyarısıyla offside'ı veriyor. Çok iyi müdahale. Ve gol geliyor.
Brutal be.
Fark 2 gole çıkıyor.
Ve gol bir kez daha ekranda. Savunmanın büyük baskısı altında olmasına rağmen çok güzel bir şutla golü atmayı başarıyor.
Ve durum 4-2'ye geliyor. Right hand. Mbomo. Takım arkadaşları desteğe geldi. Kaleciyi pek zorlamayan bir top geldi. Yusuf En-Nesyri arka tarafa doğru topu havalandırdı. Ve şimdi topu kaybediyorlar. Mead. Fred rakip yarı sahada ilerlemeyi sürdürüyor. Yardımcı
Siktir.
hakemin bayrağı havada. Sahanın en iyilerinden biriydi. Görevini tamamladı ve şimdi yedek kulübesine geliyor. Savunmada temiz bir müdahaleyle topu alıyor. Bu topu rakip kapıyor ve şimdi büyük tehlike olabilir. Orta sahada topu kontrol etme mücadelesi sürüyor. Şut şansı ve bu fırsatı kaçırıyor. Right hand. Right hand topla birlikte rakip ceza sahasına doğru mesafe kat ediyor. Şimdi köşe vuruşu fırsatı buldular.
Evet Özkan, bu köşe vuruşu taraftarları da canlandırdı. Bakalım istedikleri golü bulacaklar mı?
Kerem Aktürkoğlu.
Sayın Çağla Öztürk, kimlik kartınız bulunmuştur.
Ekitike.
Danışmaya gelmeniz önemli rica olunur.
Musa Diaby. Kritik anda müdahaleyle bu pası kesti. Muhtemel bir kontratak. Umut vadeden bu kontratak kesiliyor.
Gol şansı! Şutun önüne geçiyor.
Tehlikeli olabilecek bir şuttu. Tam zamanında araya girmeyi başardı.
Şimdi top karşıda. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Farkı azaltabilecek mi? Ve bu top kaleciye takılıyor.
Son.
Konuk takımda iki oyuncu değişikliği.
Şimdi iki oyuncu değişikliği yapacaklar.
Çıkan oyuncu 7 numara
Ceza sahasına doğru kullandı.
11 numara
Topu tehlikeli bölgenin dışına gönderdi.
Oyuna giren 8 numara Mert Hakan Yandaş ve 5 numara İsmail.
Ortayla gelen topu engellemeyi başardı. Artık karşılaşmanın bitmesine dakikalar kaldı ve ev sahibi takım kapanması zor bir farkla yenik durumda.
Bu maç bir türlü istedikleri oyunu sergileyemediler ve son bölümde tam iki farkla gerideler. Kalan sürede geri dönebilmeleri zor gözüküyor.
Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı. Ve topu kaybettiler. Griezmann hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Bu pas arasıyla rakibin hücumunu sonlandırıyor. Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler. Gol, gol, gol!
Of of of, gole bak be.
Durmuyorlar.
Dehşetül vahşet.
Son anlarda farkı iyice büyütüyorlar.
United'ın golü 9 numara.
Top çizgiyi kıl payı geçmiş. Gol çizgisi teknolojisinin yardımıyla pozisyon netlik kazandı.
Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor. Ve maça bir dakikalık duraklama süresi ekleniyor. Kerem Aktürkoğlu için iyi bir top. Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor. Ve hakemin düdüğü maçı bitiriyor. Ev sahibi bu mücadelenin kaybedeni oluyor.
Rakip kendilerinden daha üstündü. Bunun neticesi
Ezici bir üstünlük tatlım.